Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Bu altıkları diziyle hayran kitlesi büyülemeyi başaran Herçel ve Gülsün çifti sosyal medyada en çok beğenilen çiftler arasında yer alıyor büyük bir hayran kitlesine sahip olan ikilinin birbirleri hakkında yaptıkları her bir güzel açıklama bir fotoğrafta olay olmaya devam ediyor. Başarılı çiftin yaşadıkları aşk inancı tam olan hayran kitlesi ikilinin ne zaman birlikte paylaşmış oldukları fotoğraflar görsel yorum ve beğeni yağ yağdırıyor arkadaşlar. İkilinin hayranları ise Hande ile Kerem'den alacakları evlilik haberinin dört gözle bekliyorlar. Bir Birleşmiş Milletler Kadın Birbirinin Toplumsal Cinsiyet eş, Eşitliği Savuncusu olan Kerem Bursin Ömür Sabunçoğlu ile güzel bir röportajımıza attı. Toplumsal eşit cinsiyetle ilgili konulara ilgisi, yanı sıra özel hayatlarıyla da ilgili küçük e, anekdotlar yer veren Bursin'i birlikte çocukluk konuları hakkında düşüncelerini de getirdi arkadaşlar. Anında Kerem de hamilelik çoğunluğu iyi ki bütün detayları bilmek istiyorsanız, izimiz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın.